Herkese günaydın.
Günaydın.
Metin Hocam nasılsın?
İyi, iyi bir salı günü olsun. Çok şükür sen de iyisin.
Ben de iyiyim. Bugün ikimiz yapıyoruz programı.
Evet.
Ee, istersen hemen e, piyasalara başlayalım.
Önemli haberlerle.
Ee, yurt dışı tarafta pozitif seyir devam ediyor. Amerika yukarı, dün Standard and Poor's zaten zirveyi kırmıştı.
Evet.
O yoğunluğa devam ediyor. Faizler düşerken hisse senetlerine ve kıymetli metallere alımların geldiğini görüyoruz. Kıymetli metalleri bir de bu şey de destekliyor hocam. Bu e,
Günün haberi zaten Çin'in açmış olduğu paket. Yani
Ha, o ona girelim de şu al- kıymetli metallerle ilgili şeyi de söyleyelim. Yani e, işte Lübnan, İsrail gerginliği falan da birazcık destekliyor.
evet.
Çünkü bugün altın tarihi rekorunu tazeledi yukarıda.
Doğru. Evet.
Çin'den biraz bahsedelim. O da bugün bizim tarafı da etkileyebilir. Çünkü Uzak Doğu tamamen pozitif bu haber nedeniyle.
Aynen. Çin yani şöyle e, bizim tarafa mutlaka olumlu yansıması olacak. E, Çin'in açıklamış olduğu yüz kırk iki milyar dolar olması hesaplanan paket de e, yatırım şirketlerinin, yatırım fonlarının, aracı kurumların, işte emeklilik fonlarının hisse senedi almak için veya işte diğer sabit getirili varlıklar alması için e, e, kamu kaynaklarını kullanabileceklerini, yani Merkez Bankası'ndan kredi çekebileceklerini öğrendik.
Hı hı. Hı. Krizi.
Bu çok önemli bir haber.
Hı hı.
Asıl hani böyle piyasanın böyle e, uzak doğudaki piyasaların yüzde iki üçlük primlerin ana sebebi bu.
Evet.
Hani ekonominin canlanacağından daha önce.
Evet. Hong Kong yüzde dörttü neredeyse. Evet.
Aynen öyle. Ondan ondan kaynaklanıyor. A, bu buralara para girişi olur. E, piyasaya da para çıkmış olur. Neticede satanlar başka bir şey almak zorunda kalacaklar.
Hı.
Dolayısıyla varlık fiyatları yukarı doğru gidecek. Aynı Fed'in bir zamanda yapmış olduğu işte e, parasal gevşemenin benzerini Çin de kendi ülkesinde yapıyor.
Hı.
Bunun tabii e, yansımaları özellikle sanayi emtialarında olur. Niye?
Hı.
Çünkü daha fazla e, sanayi emtiyası çekilecek.
Evet.
İşte petrolde, demir çelikte, bakırda biz bunları da yani sanayide kullanım görmeye başlarız.
Görmeye başlıyoruz.
Arkası da gelebilir. Çünkü net bir şekilde piyasaya likidite enjekte edecek.
Evet.
En azından yükseldikleri yerden çok tekrar eski fiyatlarına düşmezler diye ben düşünüyorum varlık fiyatlarının.
Hı hı.
O yüzden önemli yani. Hani bugüne damgasını vurulacak.
Evet.
Biz bundan olumlu etkileneceğiz. Muhtemelen on bin puan üzerine atarız ama kalır mıyız? Orayı takip etmek lazım.
Hocam şöyle emtia şirketlerinin en başında hani ilk akla gelen Ereğli mesela. Ereğli son günlerde mesela daha bir pozitif bir seyir izliyor.
Evet.
Tabii bunun arkasındaki neden bu e, az önce senin dediğin haber artı bir de abi Ereğli artık son üç yıldır herhalde endeksin çok gerisinde kaldı.
Altın madeni. Hı.
Biraz da onun da tepkisi olsa gerek.
Aynen.
Dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. Emtia şirketleri son günlerde zaten biraz daha bir pozitif ayrışma içinde. Mesela Tüpraş'a bak, Petkim'e bak.
Hı.
Bunlar hepsi biraz daha endeksten pozitif ayrıştı. Bence bu çok önemli zaten.
Hı.
Çünkü bizim endeksin e, Daha önceki on iki bin böyle zor yukarı zorlamalarında hatırla abi hep şunu söylüyorduk. Yani hep bankayla gidiyoruz.
Evet.
Bankada bir yere kadar soluğu kesiliyor abi. Yani gidiyor gidiyor bir yerde duruyor. Şimdi eğer sanayi, bu özellikle emtia öncülerinde sanayi şeye katılabilirse yükselişe, bence on bin yüz senin dediğin gibi kırılır. Onun ardından da güzel bir yükseliş. Bakalım endeks abi. Ben de gözümü takayım.
Evet, daha önceden çizmiş olduğumuz şöyle bir grafiğimiz var.
Evet abi. Hmm.
Hani bu elli günlük ortalamaya denk geliyor. on bin yirmi gibi bir yere denk geliyor.
Hmm.
Böyle ince rakam söyleyecek olursak.
yüzde onun hemen üstünde. Yani hemen dibinde yani.
Evet, yani evet, yani burayı mesela bir, bir türlü kıramıyor.
Evet.
Hani bir iki defa denemiş gibi. Ama bugün bir defa daha da deneyip üzerinde bir kapanış yaparsak, hele hele on bin iki yüze yakın bir yerden kapanış yapmış olursak şayet, o bence güzel olur.
Hı hı. Hı.
İşlem hacmi de sanki böyle bir artma eğilimine de girmek üzere gibi.
Eğilime devam.
Ama şu, en azından şu düşüş trendinin üstünde kalmış olması bile bize şimdilik orta vadede, uzun vadede bir taban yapmaya çalıştığını gösteriyor.
Hı. Hocam bak ben şöyle bir şey düşünüyorum. Şimdi bu uzun süredir neredeyse biz Ağustos başı değil mi burası abi?
Evet.
Biz on bin yüz ile ağırlıklı olarak dokuz bin altı yüz arasında gittik geldik. Yani bu burada müthiş bir sıkışma oldu abi. Mesela ben bunu sana şeyle göstereyim.
Evet.
Nerede şeyler nereye çıkıyor abi?
Bir yanda. Bir solda.
Yok ya, indikatör ekleyeceğim.
M'ye. Tam M'ye. Ha, orada.
Bol-, Bollinger şeyler başka ekrana mı çıkıyor?
Bilmiyorum ki.
İndikatör ekle diyelim. Bak. yirmi günlük rengi de. Ama ben diyorum ki bu sıkışma eğer tam da bu senin dediğin seviyeleri üst Bollinger'in üst bandı on bin yüzlere denk geliyor.
Evet.
Yani bu sıkışma sonrasında on bin yüzü kıracak bir hareket gelirse bence onun arkası sert gelir.
Hı. Hı. Evet tabii.
Yani dolayısıyla ha, olur.
O zaten orada trend değişikliği olmuş olur. O, o yani trend tekrar yukarı dönmüş anlamına gelir.
Evet, evet.
Ama tabii gitgellerde de yapabilirim bizim piyasamız.
Tabii.
Hani uzak doğudan bağımsız bir piyasa.
Bak mesela şurada da aynı abi, bak görüyor musun?
Evet.
Uzun süre yatay band, sonra orta bandı, üst bandı kırdı mı şöyle bir sert hareketle ondan sonrası geliyor.
Evet. Evet. Aynen.
Aynı. Dolayısıyla e, yani özellikle bu bölgede hani on bin yüz direncinde belki mal satılır ama şöyle bir endişem var abi benim. on bin yüzü kırdıktan sonra sert bir hareket yapılırsa mesela hani öyle kolay kolay gidip de mal alamayabilirsin.
E, kolay, tabii kolay değil psikoloji yönetmesi.
Çünkü herkesin kafasına aa, şu kadar fiyat vardı, oradan almadık da buradan mı alacağız falan.
Ya, ya mekanik bir sistem kullanıyor olmanız lazım ya da zihinsel olarak bunun dönmen, döndüğünde alacağım diye düşünmeniz lazım yani.
Hmm. Hazır olman lazım. İşte o kadar kolay olmuyor abi.
Başka türlüsü olmaz. Kolay değil tabii. Aynen.
Hmm.
Ee, şimdi şey e, bizim bizim tavsiyelerimiz var mı?
Peki. Hisselere bakalım. Bakalım ama onun öncesinde bir şirket haberlerine bakalım ama Global Yatırım Holding ikinci çeyreğini açıkladı.
Tamam. Evet.
Ee, yüzde iki yüz yirmi artışla dört yüz otuz üç milyon. Global Yatırım Holding yani bir önceki çeyrekte de güzel bilanço açıklamıştı ama Bilanço fiyatta çok yansımıyor abi.
Evet, evet.
Yani orada bir enteresan bir durum var Global Yatırım Holding'de. Mesela yani liman değer doluluk oranları da yüksek gidiyor.
Yani ya orada zaten sık şey ama şöyle bir grafiği var şimdi Global Yatırım Holding'in, aslında çok da ilgi alakası değil yani.
Hı. Evet. Ama abi uzun yıllar baktığın zaman biraz şeyde kalıyor kağıt.
Yukarı hareket devam ediyor. Ya operasyonel tarafta işleri iyi gittiği sürece bence hani düzeltmelerle beraber yukarı doğru gitme ihtimalinden bahsedebiliriz.
Güzel. Evet.
Dolar bazında bakacak olursak da şöyle bunu bir de günlükten haftalığa çevirelim. E, dolar bazında tabii daha gidecek şeyleri var yani yatayda.
Evet. Aslına baktığın zaman abi dünyanın en önemli liman işletmecilerinden biri.
Evet evet önemli bir.
Baktığın zaman yani Borsa İstanbul'da belki hani e, hani çok işlem hacmi falan yüksek değil ama sonuçta bu şirkete ortak olduğun zaman dünyanın birçok yerindeki limanı işleten bir şirkete ortak olmuyorsun.
Aynen. Aynen ve görebildiğim kadarıyla hani bu, bugün gördüğümüz bilançoların arasında da hani öne çıkacak, ayrışacak bir bilanço olduğunu söyleyelim. Ama bakalım, bir taraftan da tabii kar realizasyonu gelme ihtimalinde sıfır diyemeyiz yani. Ona da dikkat etmek lazım.
Hocam bir tane de şöyle bir haber var. Alves kablodan bu T M S F tarafından düzenlenecek yirmi iki milyar muammen bedelli e, H E S kablo ve Erciyes Çelik Halat satışı ihalesini inceleyeceğini belirtmişti.
Evet.
Katılacağını belirtmişti daha doğrusu.
Evet.
Ama şimdi e, ihaleye teklif vermeyeceğini söyledi. Aslında ilk duyduğumuzda da
Evet. Yani boyundan büyük gibi gelmişti bize de.
yani evet ama e, bir, sence negatif etkiler mi abi bu noktadan sonra?
Yani ne kadar alındığını bilmiyoruz ki. Yani şimdi normalde daha önce şu, şu bölgedeki böyle hızlı hareketler o haber etkisiyle de olmuştu.
Oradan geldi değil mi?
Hani orada bir pozisyonlanma varsa şayet e, onun etkilerini görürüz.
Onu verir.
Yani satışların geldiğini görürüz.
Dün zaten abi dikkat edersen yüksek bir işlem hacmiydi.
Evet.
Kağıt gün içi en düşükten kapatmış.
Evet.
Büyük olasılık herhalde o satış baskısının bir süre daha devam ettiğini görürüz.
Evet, yani hani kötü bir durumda şu alt band bir daha test edilecek olursa şayet şöyle kırk ikiler falan test edilebilir.
kırk iki onlar görülebilir.
Böyle bir resim var yani Alves'te. Yeni halka arzlardan bir tanesi.
Evet.
Ee, dolayısıyla benim çok hakim olduğum bir şirket değil.
<coughs> Peki bizim önerimize bakalım abi. Bugün biz bir tane banka önermişiz. Akbank teknik analiz önerisi.
Hı hı.
İki, iki gündür bence kuvvetli görünüyor Akbank. Ortalamaların üzerinde.
Evet, aynen.
Bak güzel bir yerde de duruyor.
Tabii tabii, aynen. Aynen. Yani e, endeksten çok daha güçlü.
Evet.
Orası kesin.
Aslında endeksten de güçlü.
Şöyle de bakacak olursak.
Vakıfbank hariç tutsan abi birçok diğer bankalardan da güçlü. Yani Yapı Kredi'ye falan bir kere fark attı.
Evet. Vakıfbank niye güçlü onu da bilmiyorum ben açıkçası. Yani sebebini de bilmiyorum. Ama operasyonel faaliyetler olarak Akbank'ı beğeniyoruz.
E, Garanti Bankası tabii bunların arasında da yine ön plana çıkıyor Akbank'la beraber.
Hı. Ama garantinin halka açıklık oranı çok düştü abi artık.
Evet. E, o yüzden zaten hızlı hareket edebiliyor.
Evet yani çok rahat.
Yani burada da görüntü bütün ortalamaların üzerinde. Hani şurada tabii endeks on bin iki yüzde değil ama e, Akbank kendi on bin iki yüzünde altmış ikinin üzerine attığında burada tekrardan hani şu yetmişleri görür mü diye konuşuruz.
Evet gelmiş. Hatta on bin iki yüz bile değil, biraz daha yukarısı galiba.
Evet.
Şey, Akbank mı Yapı Kredi mi abi, ne dersin?
Ee, ya Yapı Kredi son zamanlarda biraz arkada kaldı. Teknik görüntüde zayıf kaldı. Mesela şöyle.
Evet.
Ee, ama aynı zamanda da bir potansiyel barındırıyor. Biraz son hareketlerinde satış baskısı var. Mesela ortalamalarının da altında işlem görüyor.
Çıkamıyor ya. otuzun üzerinde tutamıyor kağıt.
Çıkamıyor. Biraz daha şeye, sabra ihtiyacı var ama Akbank sanki daha hızlı gelebilir gibi.
Evet.
O yüzden arkadaşlar da Akbank'ı ön plana çıkartmışlar.
Daha hızlı toparlıyor. Peki Doğan Holding önermişiz.
Doğan Holding'e de bakalım. Evet, Doğan Holding'de de şu daha önce altına sarkmış olduğu bir yükseliş kanalı varmış. O kanal artık e, var olduğundan bahsedemeyiz. Sadece şöyle de bir teknik görüntü var.
Hmm.
Hani şurada düşen trendini de kırmaya çalışıyor. Kırarsa hemen çok hızlıca on beş doksanlar, on altılar filan e, gündeme gelebilir.
Güzel de orada sıkışmış son üç günde aynı yerde on beş on yedilerde.
Evet. Evet. Zarar kes seviyesini on dört seksen beş demişiz. Ona mutlaka dikkat edilsin.
on dört. Evet.
Şurası ilk kısa vadeli ortalamaya denk geliyor. Orayı kullanarak burada bir pozisyon fırsatı var.
Aksa Enerji'de bir azalan trend kırma hikayesi içinde aynı Doğan'a benzer bir şekilde.
Evet, yani Aksa Enerji'nin en son bu Tali Mercan Santrali'nde deneme üretimine başladık tarzındaki haber bence güzel bir haberdi. Sanıyorum onun etkisi var şu andaki harekette. Tali Mercan dört yüz otuz megawattlık bir santral, büyükçe bir santral. Ee, ve şey, hani şirketin kendi bildirdiğine göre orada kullanılacak olan yakıt da e, Özbekistan hükümeti temin etmeye taahhüt etmiş.
Hmm. Evet.
E, dolayısıyla hani işletme giderleri de oldukça düşük bir santral olacak. Bunu tam kapasiteli iki bin yirmi beşin başında çalışacak.
Hmm.
Sanki bunu bunun verdiği bir hareketlilik olabilir diye düşünüyorum.
Bir, evet, bu da uzun süredir sessiz kalanlardan biri.
Ama düşeni, evet, ama düşeni şey yapıyor, kırıyor. Belki bu üçün, yani şeylerin de etkisi var. Elektrik zamlarıyla beraber daha yüksek gelir elde ediyorlardı bunlar. Hani şey, elektrik üreticileri. Üçüncü çeyrekle ilgili beklentiler, dördüncü çeyrekle ilgili beklentiler de çok çok parlak değil ama bu fiyat artışından kaynaklı onlara bir ilgi alaka var ama asıl Aksen'in hikayesi yurt dışında büyüme hikayesi.
Yurt dışı. Evet. Özbekistan özellikle değil mi abi?
Yani Afrika'da, ağırlıklı olarak Asya'da, Kazakistan'la mesela anlaşma yaptılar şimdi. Yani oralarda büyüme planları var.
Evet. Onların da büyüme potansiyelinin Yüksek olduğunu düşünürsek iyi. Şimdi abi hisse bazı sorulara gelmeden bir bize yayına başladığımızda bir yatırımcımız şey sormuş. Hani on bin yüzü geçersek ne, hangi grupla geçeriz? Banka.
Banka mutlaka tabii aynen bankayla geçeriz.
Bankaya değil mi? Çünkü banka olmadan abi piyasa moral de bulamıyor.
Tabii tabii. Likiditesi şey yabancının geldiği zaman aldığı e, sektör.
Evet.
Yani onun yerine ikame edebilecek bir şey şu anda yok.
Mesela BİM'in etkisi de çok yüksek abi ama mesela BİM'i aldığın zaman endeksi şey taşıyamıyorsun.
Sanayiler evet.
Yani piyasa katılamıyor ona.
Evet.
Ama bir Akbank şey yaptığı zaman, çektiği zaman yukarı e, piyasa mesela morali daha yüksek oluyor o zaman.
Evet. Evet. Bankaların ağırlık bankaların ağırlıkları aslında eskiye göre düştü.
Tabii canım.
Ee, ama bir moral veriyor. Bir de tabii şeyi tam kestiremiyorum ben. Hani iki bin yirmi beşte bunlar şeyi uygulayacaklarsa, enflasyon muhasebesi uygulayacaklarsa, e, uygulayıp uygulamayacaklarını da bilmiyoruz. Uygulayacaklarsa o zaman biraz onların yerine ikame edecek başka bir sektörde ihtiyacımız da var.
Peki abi. O zaman hisse yatırım sorularına başlayalım mı?
Buyurun.
Koa Granit.
Evet, Koa Granit. Ya sektör pek parlak gitmiyor takip ettiğimiz kadarıyla. E, Koa Granit'in e, yani söylenecek teknik tarafta çok fazla bir şey yok. Hani net bir şekilde halen daha düşüş trendinde. Yani gelen tepkiler de çok zayıf. Ortalamaların da bize bir, bir türlü üzerinde hani böyle kalıcı bir şekilde kalamıyor. Dolayısıyla çok fazla söylenecek bir şey yok.
Bir de hikayede üretim abi. Bir halka arz tarihine doğru bir geri gitsene abi.
Evet.
Ha, tabii.
Yani iki bin, iki bin yirmi birlerde falan halka arz olmuştu diye hatırlıyorum. Evet doğru. Yani orada da mesela uzun süre yatay gidip sonra çok ciddi bir hareket yaptı.
Yok, tamam.
Şu anda da, da yani
Dönmesi için de sebep bulamıyorsun abi. Mesela bilançodan da bulamıyorsun.
evet.
Sektörel olarak büyüme potansiyelinden de bulamıyorsun. Dolayısıyla
Evet, aynen öyle. Bilançosu açıklanmış mıydı onu da hatırlamıyorum tam olarak. Yok, henüz daha ikinci çeyreği açıklamamış.
bir diğer kağıt ODAŞ.
Yani ODAŞ'ta benzer bir görüntü var. Hani bu bir düşüş trendinden bir türlü çıkamıyor.
Evet, bu Cante'den de biraz olumsuz etkilendi değil mi abi?
Evet, yani orada bir hisse satışı olup e, e, hisse satışı olup parasını Çante'nin borcunu ödemesinde kullandılar galiba. Ya da Çante'nin bu hissesini mi sat- sattılar?
Evet.
Tam şimdi hatırlamıyorum. Ama bu ikisini beraber düşünmek lazım.
Evet.
Çünkü en büyük varlığı e, ODAŞ'ın e, Cante, e, Çan Termik iki. Ondan sonra e, dolayısıyla ikisi beraber hareketlenir diye düşünüyorum.
Buradan bu da zayıf bir görüntü.
Çok zayıf, evet, çok zayıf.
Yani e,
Ne, ne döndürür bunu? Burada bir büyüme hikayesi yok. Ancak elektrik fiyatlarının artması, bir de elektrik üretiminin artması.
ya da işte belki ODAŞ'ın içinde bir şeyin yeniden halka arzı falan filan ama yani şunu söylemek isterim.
Hani
E, piyasada mesela bu kadar hani bir yukarı hareket beklentisi varken Ee, hani bu kadar dipte bir kağıdı almak bence doğru olmaz abi. Onu söyleyeyim.
Yani şöyle önceliği olan bir sektör değil. Mesela önce bankalar gider, holding, ben senaryo yazıyorum.
Evet, değil değil. Evet.
Önce bankalar, sonra holdingler gider. Ondan sonra bir kısım sanayiye sıra gelebilir. Hizmet sektöründe trendler tamamlanır.
Hı hı.
Hava yollarında artık doygunluğa ulaşır da sonrasında burada ciddi bir trend olur.
Evet.
Onlar da trendin ya ortasından sonra olur. Ki henüz daha trend başlamadı.
Daha başlamadı. Abi Türkiye sigortası sormuşlar.
Evet, Türkiye Sigorta bir sürü gelişmenin çok hızlıca fiyatlanmış olduğu bir şirket olduğunu düşünüyorum ben de. Onun sebebi de şu, yani şuradaki yukarı harekette e, çok iyi bir dönem geçirecekleri fiyatlanmaydı.
Faizler yüksek.
Faizler yüksek fiyatlanmasıydı. Şuradaki fiyatlamada yine aşırı olarak faizler düşecek, bunlar zarar edecekler fiyatlaması.
Zarar edecek demeyelim de yani daha az kâr edecek.
Yani eski karları bulamayacaklar karları ama şimdi mesela raporlar geliyor.
Bulamayacaklar diyelim.
E, bir sürü kurumdan rapor geliyor. Türkiye Sigorta'nın hani bu, bu senede ve hatta önümüzdeki senede e, oldukça iyi kar yazmaya devam edeceklerini tahminleri var. Çünkü nakit zengini, yani yine aslında faizler düşecek ama o dönemin reel faizini alacaklar.
Sonuçta nakit zengin. Bravo.
Yani dolayısıyla hani bence enflasyon da düşecek.
O zaman enflasyon da düşecek.
Enflasyonun üzerinde bir faiz alacaklar.
Güzel.
E, şey sigortacılık faaliyetlerinden de gelir. Hani teknik karlılıkta da bir sıkıntısı olmayacak. Bence hani dediğim gibi hani bir uçtan bir uça aşırı fiyatlama yapılıyor. Şu anda da bence ucuz olduğunu düşünüyorum ben Türkiye Sigorta'nın.
Evet, iki yüzün altına da sarkmış ama e, yani biraz sabırlı bir yatırımcı için alınabilir ama yani iki yüz bu kadar zorluyorken hani trade amaçlı alınacak bir kağıt değil gibime geliyor bana.
Evet. Tabii tabii yani bu on dört liranın üzerine atması lazım ki burada tekrardan düzeltme bitti, yukarı gitti gidelim diye.
Ha, değil mi? Evet.
Hani şu andaki biraz daha yatırımcı psikolojisiyle girecek olan hareket.
Peki Metin Hocam, Pınar Su sorulmuş.
Pınar Su da çok temellerinden dikkatimizi çeken bir şirket değil. O da yatayda çok anlamlı bir, bir şey işaret yok yani. Hani ortalamaların etrafına dönüyor sürekli.
Bunlar da sessiz sedasız değil mi abi? yüz, yani borsanın ilk gününden beri neredeyse var olan
Var olan şirketler. Yani hani ne öldürüyor ne olduruyor hesabı. Ee, bilemiyorum hani reel olarak bunlarda bir değerlenme oluyor mu? Hani bilançolarında benim aklımda kalan çok dikkat çekici bir şey de görmedim ben. Ee, açıkçası hani sorulduğu için de bir bakayım. İşte yani ikinci çeyrekte kar etmiş bu. Aşağı yukarı otuz sekiz milyon civarında bir yok. yirmi yedi milyon civarında bir kar etmiş son çeyrekte. Ama totalde ilk şey ilk yarı beş, beş buçuk milyon zararla kapatmış.
hmm. İlk yarıyı zararla kapatmış.
Hani bunu aldığın zaman yatırımcısına ne vaat ediyor bilmiyorum.
Evet.
O yüzden hani söylenecek fazla bir şey yok.
İşte yani gıda şirketi deyip evet büyük bir hikaye yazamıyorsun.
Evet.
Mesela Astor'a bakalım.
Burada mesela bir hikaye yazabiliyorsun.
Astor, evet. Evet, yani burada çünkü talep çok güçlü. Hem içeride hem dışarıda e, sattığı ürünlere talep var. E, yeni yatırımlarla kapasitesini de büyütecek. Muhtemelen yani e, şeyde hmm, e, önümüzdeki çeyreklerde de oldukça parlak sonuçlar almaya devam edeceğiz biz Astor'da. Sadece Astor'u iyi fiyattan yakalamak lazım.
Şu oradaki düşüş ne abi? Ağustos'un başında tamam o piyasada düştü de mesela evet orada ama o mesela endeks oralarda kalırken bu ekstradan bir satış baskısı yemiş.
Evet.
Orada acaba fon falan mı sattı? Çünkü hani ne bileyim stop loss falan yapmış olabilir belki.
E, e, evet. Öyle aynen. Hani hatırladığım kadarıyla da e, şeyin büyük ortağın e, yatırım fonlarına satmış olduğu bir şey var.
Ha,
Kendi hissesi var. Onun etkisinden olabilir.
olabilir. Ama güzel de toparlamaya başlamış.
Toparlamaya başlamış evet. Kısa vadede sanki umut veriyor. Ama tabii hani şu doksan yedi liralara falan gelmesi e, gerekiyor ki burada da trend döndü diyebilelim. Bence yani işlerinde bir sıkıntısı yok. Talep devam ediyor.
Evet.
Hani bu fiyatların daha üzerini bence hak ediyor. Ne kadar yüzde kaç üzerini hak ediyor o tartışılır. Ama bence
Şurada seksen beşte kesişen ortalamaların üzerinde kaldığı sürece sanki bende problem yok gibi gözüküyor, değil mi?
evet, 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 aynen.
Peki Metin Hocam ağzına sağlık. Ee, vadeli nasıl başladık? sıfır nokta yirmi altı biraz hafife artıyla başlamışız.
Evet, sıfır evet yani Uzak Doğu kadar heyecan yok bizde ama biz de olumlu başlayacağız.
Bugün bence ben olsam bankalara bakarım.
Evet tabii bankalar, holdingler.
Bankalar eğer yukarı devam ediyorsa e, endeksin on bin yüzü kırma potansiyeli olur.
Dün de mesela hani dün de bankalar destek verdilerdi e, ve hala da güçlü duruyorlar aslında bakacak olursan.
Evet.
Bankalardan vazgeçmiş değil piyasalar.
Bankalar gelen bütün satışı karşıladı abi. Özellikle Akbank çok diri durdu yani.
Karşıladılar evet. Evet aynen.
Bir de Yapı Kredi destek atar sonra güzel olur yani.
Aynen. Olabilir dönerse tabii niye olmasın aynen.
Dün çünkü İşçiye Akbank ikilisi vardı. Bugün belki biraz da Yapı Kredi katılır.
Evet yine yine önümüzde bankalar ve holdingler birinci sırada açık olacak.
Koç, Sabancı bunların desteklerse endeks on bin yüzü kırıp yukarı hareketini devam ettirir diyelim.
Evet. Evet. Tabii bugün bir de şeyler emtiacı şirketleri de destek verecekler.
Aa, tabii. Evet evet.
Onları da ihmal etmesinler.
İnşallah. Ereğli başta olmak üzere değil mi?
Evet, aynen.
Peki. E, bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Herkese sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyoruz.
Görüşmek üzere.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.